Arkadaşlar. Biraz karşı oynayacağız. Kardeşim gel buraya, gel gel. Ben, biz seninle şimdi Brawl Stars karakter aslında şeyleri yapacağız.
Biliyorum, karakter aldın.
Evet, gel şuraya otur. Bak kırk tane elmasımız var. Bu kadar şeyimiz var. Sakın kırk tane elmasımızı şuna harcama. Hiç güzel. Ben bir kere denedim.
Abi ben bir kere onun bombacısını aldım.
Hiç güzel. Bismillah, Allahu Ekber. İnşallah kazanırız.
Hı, bunu mu aldın?
Amin. Yok bunu bunu.
Bu.
Çok konuşma. Seyircilerimiz bizi sevsin.
Hı. Abi ben de mi oynayacağım?
Evet, istersen oynayabilirsin. Hadi oynayalım. Vay abi geliyor abi. Allah rızası için gelme gelme, yürü git yürü git geri. Yürü oğlum.
Vallahi
Allah senin belanı ver.
Allah'tan adamın ölmedi. Adamın ölürse uğraşacağım. Oy.
Lan sakın. Sakın. Vallahi seninle bozuşuruz. Sık sık sık. Gebersin işte. Kral eğer öyle ölsene seninle vallahi bozuşuruz. Tamam, ultimizi ne? Şurada adam var mı lan? Aa vallahi varmış kralıma. Arkadaşlar şunu şunu şöyle bir yiyelim. Kralız biz, kral kral. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sevinirim. Like atarsanız çok ama çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kardeşim de hep sizlerden bahseder. Biz hep video atıyoruz.
Evet, ben ben kardeşlerimle video çekerim.
Kardeşim hep video çekiyor, çok beğeniyor. Abone de olmayı bunun için sizlere çok yapıyoruz. Onun için yarışma yapıyoruz. üç bin trilyon üç üç yüz gibi üç bin lirasına. Arkadaşlar lütfen beğenin. Ben büyüğüm, kardeşim küçük benden. Ben be kim bana bana kim kaç bin abone gelirse bir beş yüz de like gelirse gerçekten ben kazanıyorum.
İkimiz de çok iyi oynuyoruz.
Kardeşim şu an iki binde yok, iki bin diyorum ya. yüz elli abonede like'ı da elli. Lütfen bak bende daha biz
Arkadaşlar ben abim öyle iyi oynuyoruz ki kırk kırk bin elli yüz iki bin like geliyormuş.
kulüp.
Siz bize gönderiyormuşsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen, ben şu anda hala sıfırdayım. Sıfır kupa, sıfır,
Ben ben
e, sıfır ben şey değil, e, yeni atıyorum. Kardeşim bana göstermiyordu, araştırdım. Bana deli kardeşim göstermiyor, araştırdım. Arkadaşlar vallahi ne diyeyim, çok like gelirse o söylediğim gibi yüz elli abone, yüzde bin yüz yüzde e, like, like gelirse vallahi çok sevinirim.
yüz altmış.
Sizleri takip edip beğenirim. Lütfen kalbimi kırıyorsunuz beğenmezseniz. Lütfen kalbimi kırmayın. Bak küçük kardeşim var, o da hastadır. Hiçbir şey yiyemiyor, içemiyor, hastadır. Onun için video çekiyoruz. Video çekemezsek parası da çok bir trilyon. Şu an biz de yeni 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 video atıyoruz. Lütfen beğenip takip eder. Takibe et, abone olup bildirimleri açarsınız. Böyle daha çok şey görürsünüz. Lütfen, lütfen kalbimi kırmayın. Geçmeyin lütfen bu videoyu. Lütfen kardeşimi, kardeşim için. Bu kardeşim değil ama başka küçücük bebek kadar bir tane kardeşim var. Odur. Daha bir yaşında. Bak tahmin etmiştim ha. Bak kaçma abi. Yak yak yak. Kaçma kuzum kaçma. Yerim seni ha. Abi sesin öyle kaybetmedi. Arkadaşlar siz ona aldırmayın. Boş verin. Siz hem arkadaşlar eğer şey yap, takip edip beğenip abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten ama gerçekten çok seviniriz. Sizin için kutu açılımı da yaparız. kırk elmasımızı her yere harcarız. Sizin için bazenleri bazı videolarımızda altı bin, dokuz bin, yüz bin falan elmas alıyoruz. iki binden başlıyor. Lütfen beğenin, takip edin, yorum yapın. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Çok sevinirim yani. Böyle bir şey yaparsanız o kadar sevinirim ki kral gelse beni üzemez. Hadi bir beğeni yapın ya. Bir şeyiniz eksilmiyor ki beğeni yapınca. Ha, neyiniz eksiliyor ki? Hiçbir şeyiniz eksilmiyor. Bir beğenip abone olup bildirimleri açarsanız. Başka da bir şey yapmayacaksınız ki. Hiçbir şeyiniz eksilmiyor. Ka- eğer
Arkadaşlar ben kutuyu zor
Arkadaşlar bakın kalbimi çok kırıyorsunuz. Gerçekten çok kalbimi kırıyorsunuz. Bak iki gece yarısı video çıkartmaya çalışıyoruz. Video çıkmıyor. Videoları birleştirip atmak zorunda kalıyorum. İnternetim kötü oluyor. Bazen oynayamıyorum. Birçok sıkıntı var. Sizlerden bu sıkıntıyı ararmanızı çok isterdim. Ama beğenmiyorsunuz. Ben adamlar kırk K, yüz K, elli K olmuş. Biz de böyle mal gibi kaldık anasını satayım. Bir beğenin ya, bir takip edin. Herkes geliyor bana dışarıda hava atıyorlar. Bizim bin K'mız var, yüz K'mız var, elli K'mız var. Bir sürü abonemiz var. iki bin abone, on bin abone, yirmi beş bin abonemiz var. Sen öyle mal gibi kaldın. Hava atıyorlar ya. Biraz da ben onlara hava atmak için video çıkarttık kardeşimle, bana şey falan diyorlar. Sen malsın falan, senin takipçilerin çok falan. Az da bizimkiler çok biz gibi. Biz öyle mal gibi kaldık anasını satayım ya. Abi ya lütfen bir beğenin, bir takip edin. Hiçbir şeyiniz eksilmiyor. Onlar zaten bak bana ikide bir hava atıyorlar. Bak şimdi bugün de dışarı çıkacağız. Göreceksiniz nasıl hava atacaklar. İyi hadi be, hadi bir beğenin, abone olup bildirimler için biraz da bana hava atıp artık sıkıldım, usandım, bittim, gittim ya abi ya.
Arkadaşlar
Mal gibi kaldım öyle. Abi, abi Allah rızası için bir beğenin, takip edin. Lütfen. Arkadaşlar bir de bu beğenenlere tablet dağıtıyoruz ve bilgisayar veriyoruz. Abone olup bildirimlere bir de hesaplarıma bakıyorum aşağıda. Hesaplarıma bak, o hesabı takip ederseniz size iki bin abone ve üç, iki bilgisayar, bir iki tane de tablet, iki tane de Venüs X yani C ikiyi de veriyoruz. Bir beğenip takip ederseniz çok seviniriz ya. Vallahi artık bunlar bizi hava atmaktan usandık, geberdik abi. Herkes bir abone olmuş, biz öyle mal gibi kaldık abi. Ha.
Arkadaşlar şeydir, ben hastayım diye telefondan giremiyorum, tabletten giriyorum.
Evet kardeşim hasta. Biz ona abo tablet tablet tabletimizde az bak var. Hadi abone olup bildirimleri açarsanız size vallahi çok veririz. Eyvah.
Yani siz abone olup desteklerseniz, bildirimleri açıp desteklerseniz size ondan çok alabiliriz. Abone olup bildirimleri açıp like atarsanız, hatta söylediğimden daha fazla atın. Gerçekten daha da fazla alın.
Arkadaşlar
Gerçekten doğru söylüyorum. Mesela biri geldi beni hesapladı. Abi dedi biz, biz çok hastayız falan. Bize yardım eder misin dedi. Ben de yardım ettim. İki tane bilgisayar verdim. Bir canlı derslere falan filan giremiyoruz dedi. Telefon yok, tablet yok. Ben de gittim bu çocuğa iki tane tablet, üç tane de bilgisayar verdim. Çocuk çok mutlu. Bakıyorum hep video paylaşıyorum. Çocuk beni hep beğenip takip ediyor, like atıyor. Abi ya. Hadi bak lütfen ya. Lütfen kalbimi kırıyorsunuz. Bakın beğenip takip edip like atarsanız vallahi çok sevinirim.
arkadaşlar
Geçin güzel kalpli arkadaşlar. Tamam olsun geçin. Siz, siz yeter ki izleyin. Ben başka bir şey istemiyorum. Ama bak sadece abone olun. Like atın. Adamlar bin K iki yüz K olmuş. Kardeşim de bir e, hep küçük bir yaşında kardeşim var. Herkes herkes bir K iki yüz K olmuş. Bir, biz öyle mal gibi kaldık ya. Abi ya. Abi yapma. Yapmayın böyle. Üzülüyorum gerçekten. Ne diyeyim?
arkadaşlar ben telefonum için telefonda oynamıyorum. Tablette, bilgisayarda oynuyorum. Abim telefonda, tablette, bilgisayarda oynuyor.
Ben de zaten ben de böyle en kalitesiz tabletler var ya, böyle Warzone falan.
Ben zor konuşuyorum.
Ben de onlarda oynuyorum abi ya. Lütfen bir beğenip takip edin ya. Öyle mal gibi kaldık anasını satayım. Adamlar bir K iki bin K olmuş, gidiyorlar tablet telefon alıyorlar. Biz de öyle mal gibi kaldık. Abi lütfen.
Arkadaşlar bana
E, lütfen bir beğenin, takip edin, bir şeyini abone olun, bildirimleri açın. Bakın sizin için bu büyük şeyimi açıyorum. Sizin için bak hiç elmas da harcamıyoruz. Şurada kırk tane elmas al. Yok ya. elli elmas alacağız. Ay elli elmasımız olacak. Bakalım hangisini alabiliriz. Şu yirmi dokuzdu, bir de bu otuzdu. Ya alamayız bence. Neden? Arkadaşlar abone olup bildirimleri açıp like atmıyorsunuz ki. Adamlar kırk K, elli K, altmış K, yetmiş K, seksen K, yüz K falan olmuş. Biz de öyle mal gibi kaldık anasını satayım. Bir beğenip takip edin, like atın abi ya. Bak sizin için oynayacağım. Bundan sonra bak sizin için bak. Hadi Bir abone olmuyor. Zaten en kalitesiz tabletler alıyoruz. Fortune Allah aşkına, Fortune'un neresi kaliteli? Ya adamlar gitmiş Jasper on, on dolar on dolarlık tablet alıyor, biz de gidiyoruz üç yüz dört yüz T L'lik tablet alıyoruz ya. Yani bize hile olmuyor mu abi ya? Gidiyorsunuz onlara beğenip takip edip like atıyorsunuz. yüz iki yüz like yapıyorsunuz. Bana gelince bir beğenip takip edip like bile atmıyorsunuz ya. Ne diyeyim ya? Üzülüyorum gerçekten. Yapmayın. Ger Bak ben size o kadar değer veriyorum. Ee, siz video atıyorsunuz. Ben like atıyorum. Abone oluyorum. Sonra abone like atıp abone olup bildirimleri açıyorum. Bütün videonuzu izliyorum. Hadi siz de benimkine bir like atın ya. Tamam olsun, siz izleyin de yeter. Canınız sağ olsun. Beğenmezseniz de olur. Abone olup bildirimleri açmazsanız da olur. Ne diyeyim ama. Arkadaşlar çok üzülüyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.